Of çok soğuk olmaya başladı ya. Şuradan birazcık ağaç daha kırmaya devam edeyim de şuradaki kamp ateşimizi bir güçlendirelim. Bu nedir ya? Bu soğuk nedir? O arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım deadpies ailesi. Sizler gibi beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar videoyu beğenin. Gördüğünüz gibi şu anda hala ağaç kırıyorum arkadaşlar. Vallahi bu ağaçlara ihtiyacımız var bizim acilen. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi kar fırtınasında hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şuna bak ya. Her yer kar. Hava kaç derece arkadaşlar? Bir bilseniz var ya buz gibi. Titriyorum. Titriyorum vallahi. Hemen eve gitmemiz lazım arkadaşlar. Hemen eve gitmemiz lazım. Oh be, geldim sonunda eve. Gördüğünüz gibi evimiz de böyle vallahi. Şimdilik bununla idare ediyoruz arkadaşlar. Ateşimiz sönmeden birazcık bu ateşi güçlendirmemiz lazım. Sizler de videoyu beğenirseniz kanalıma da abone olursunuz arkadaşlar. İnşallah dilediğiniz her şey olur. Amin. Arkadaşlar acaba fındıkla fakir ne yapıyor ya? Dur bakalım şöyle bir bakayım arkadaşlar. Ha? Fındık? Fındık nerede? Fakir kardeşim. Oğlum sana diyorum kalksana. Fındık nerede lan fakir? Allah Allah, fındık yok arkadaşlar. Umarım dışarı falan çıkmıştır yani. Bir şey olmamıştır inşallah. Şu suyu birazcık içeyim arkadaşlar. Of arkadaşlar, of fındık yok ya. Allah, kar duruyor. İyi bari kar durdu arkadaşlar. Çok şükür biraz da olsa ısınır belki hava. Oh, şu ateşin başında birazcık dinleneyim. Oh, sizler mi geldiniz tekrardan, hoş geldiniz. Abone olun arkadaşlar. Abone olun ve deadpies ailesine sizler de katılın. Bu maceralardan anında haberdar olun arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Lan fakir, oğlum sana diyorum kalksana.
Ne var birader ya, ne var?
Kardeşim uyuma, kalk diyorum. Fındık nerede oğlum, yanında yatıyordu.
Birader kör müsün, yanımda işte. Allah Allah ya, bırak beni.
Oğlum nerede yanında fakir? Kalk lan kalk.
Lan fındık buradaydı. Nereye gitti birader? Olamaz olamaz.
Kardeşim yapma. Nereye gitti fındık? Arkadaşlar fındık yok olmuş.
Birader yemek yemeye gitti galiba. Yemek arıyor olabilir. Karnı çok açtı birader.
Evet farkındayım. Zaten yemeğimiz de kalmamış. 2 tane elmamız kalmış. Şuna bak. Arkadaşlar fındığı bizim acilen bulmamız lazım. Yürü.
Tamam tamam yürü. Birader sen ne yap biliyor musun? Her türlü eşyamızı al, fındığı arayacağız.
Tamam tamam, eşyaları alayım, bir tane su alayım, şunları da alayım arkadaşlar, yemeği de alayım. Fındığı aramaya çıkacağız. Of of of, fındık neredesin ya? Arkadaşlar olamaz, şurada bir ev var. Fakir.
Birader o evi ben göremedim gece geldiğimiz için buraya. Orada bir ev mi varmış lan?
Evet kardeşim, orada bir ev var.
Fındık orada olabilir mi?
Vallahi bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. Fındık, fındık neredesin? He? Olamaz, olamaz. Fındık burada arkadaşlar. Fındık burada donmuş.
Olamaz birader olamaz. Yemek aramaya gitmişti. Çabuk çıkartalım onu orada. Donacak, ölecek.
Evet arkadaşlar, şu anda atacağınız her bir like fındık için bir tane arkadaşlar, ne bileyim yani sıcaklık diyebiliriz. Atacağınız her like'lar, her abone oluşlarınız arkadaşlar buradaki gördüğünüz gibi buzu eritecek. Olamaz ya, olamaz. Fındık sana diyorum. Allah'ım yarabbim, yukarıdan Arkadaşlar fındığı ancak. Gördüğünüz gibi fındığa ulaşmaya çalışıyorum. Evet hadi fındık. Kardeşim ya her taraf su oldu.
Olamaz olamaz.
Dur bekle, kovaları getireyim. Evet gördüğünüz gibi kovaları aldım arkadaşlar. Şimdi tepeye çıkmam lazım. Fındığı acilen oradan kurtarmam lazım ya. deadpies ailesi ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Şuradaki suları şöyle ben bir alayım arkadaşlar en azından. Tamamdır. Hadi hadi oğlum. Hadi arkadaşlar fındığı bir an önce kurtarmam lazım benim. Kurtarmam lazım işte. Allah'ım yarabbim ya. Neredesin fındık? Fındık. Arkadaşlar fındığı göremiyorum. Olamaz. Bir dakika buradaydı daha yine. Nereye kayboldu?
Ne olur bana yardım edin ne olur. Donuyorum ne olursunuz.
Tamam tamam fındık dur geldik. Arkadaşlar evet şuraları şöyle açıyorum. Tamam fındık iyi misin? İyisin değil mi bak? Lütfen iyiyim de.
Çok üşüdüm. Ne olursunuz beni sıcağa götürün. Ne olursunuz.
Sen burada ne yapıyorsun ya? Bizden habersiz gel bakalım buraya. Arkadaşlar fındığı kurtardık galiba. Şöyle altımıza bloğu koyalım. Tamam fındık yürü ya yürü. Of bir daha var ya bizsiz bir yere gitmiyorsun tamam mı?
Tamam babacığım. Ne olursunuz beni ısıtın. Teşekkür ediyorum size.
Önemli değil önemli değil. Of be kardeşim çok korktum ya. Sonunda bulduk fındığı.
Fındık donmuş birader. Bak şuradaki eve gidebiliriz. Buradaki evde donmaya başladık. Yakında öleceğiz.
Evet kardeşim haklısın. Buradaki evde gerçekten donmaya başladık ve acıktık da değil mi fındık?
Evet ne olursunuz evimize gidelim artık. En azından başka bir ev yapalım. Yani ben çok üşüyorum. Öleceğim.
Tamam fındık tamam. Üşüme merak etme. Ben seni kurtaracağım. Kardeşim o zaman bizim oradaki eve gitmemiz lazım. Kimler yaşıyor görelim. Ne dersin fakir?
Aynen öyle birader. Bence güzel fikir.
Bence de. Sizler nasıl fikir arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şuradaki elmayı da yiyeyim. Vallahi karnımız da acıktı arkadaşlar. Birazcık da balık tutmam lazım ya. Of. Şurada bari balık tutmaya çalışayım. Ne yapayım arkadaşlar? Yoksa açlıktan gebereceğiz yani. Şöyle oltamızı sallayalım arkadaşlar. Tamamdır.
Birader balık tut da bir tane yiyeyim ne olur.
Hayır ben yiyeceğim. Çok acıktım.
Evet fındık yiyecek fakir. Sen daha adam oldun yani. Eşek kadar adamsın. Fındık bak bebek daha o. Onun yemek yemesi lazım. Arkadaşlar balığı da tutamıyoruz ki ya. Balığı da tutamıyoruz ki. Şuraları da kırayım belki arkadaşlar daha iyi olur. Tamamdır şöyle şöyle. Tamam şimdi bir tane daha deneyeyim arkadaşlar balık tutmayı. Hadi bismillah hadi.
Hadi birader yaparsın.
İnşallah kardeşim hadi bakalım. Aha, aha balık hop çektim. Evet balık tuttum bir tane. Bir tane daha deneyeceğim, bir tane daha deneyeceğim. Hadi hadi bir tane daha ne olursun ne olursun.
Hadi babacığım ne olursun balık tut bana ne olur.
Tamam tamam tutacağım fındık merak etme.
Bu seferki bana.
Tamam kavga etmeyin bir susun. Hadi ya tutamıyorum ya. Yarım saatte bir balık mı tutulur abi?
Bana versen ben şimdi 50 tane tutmuştum birader.
Ya bir sus kardeşim ne 50 tane tutacaksın ya? Sen ne anlarsın balık tutmaktan be? Neyse şimdilik bir tane yeter. Hadi yürüyün gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki eve gitmeye çalışacağız.
Olamaz birader, olamaz. Yağmurla karışık kar da başladı, ne yapacağız?
Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Donmaya başladım. Yürüyün yürüyün.
Geliyorum babacığım. Ne olursun bir yer bulalım. Ne olur.
Tamam tamam, merak etme fındık, yürü. Yürü hadi oğlum, hadi. Hadi arkadaşlar, gördüğünüz gibi eve yaklaştık sayılır. Şuna bakın ya, eve bakın arkadaşlar. Allah, iyi bir dakika. Bu evde birisi yaşıyor olamaz. Bu evi terk etmişler. Vay canına.
Yok artık terk mi etmişler? Biz yaşayamaz mıyız babacığım?
Yaşayabiliriz, bir dakika durun. Güzel fikir bence de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu evi şu anda terk etmişler. Oo, şuna bakın arkadaşlar, olamaz. Bu ev gerçekten mahvolmuş.
Birader bence biz burayı tekrardan yaparız.
Bence de yaparız kardeşim. O zaman arkadaşlar bu evi yapmak için baş koyuyoruz bu yola. Hazır mısınız? Hadi bakalım arkadaşlar.
Ben açayım.
Tamamdır. Fakir al kardeşim. Sen birazcık taş kır. Fındık sen de birazcık git ağaç falan kır. Ben de bu ağaçları şimdiden tabana döşemeye başlayayım. Bu evi çok güzel yapacağız, merak etmeyin.
Oley! Artık bizim de bir evimiz var. Oy, çok mutluyum ya.
Ben de birader.
Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman evi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda evimiz hazır sayılır. Tabii ki eşyalarımızı falan da yaptık. Tabii şimdi gideceğiz bu eşyalarla arkadaşlar. Bu evi güzel bir şekilde dekore edeceğiz arkadaşlar ya. Burada yaşayacağız artık. Bu nedir ya? Dur bakalım, o zaman ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bence şu kapıyı bir kapatalım. Sizce evimiz nasıl oldu? Bence çok güzel.
Bence de birader.
Ya babacığım bana bir tane yatak alır mısın ne olur?
Tamam tamam, merak etme. Yatak falan da yapacağız. Arkadaşlar bir tane koltuğumuzu şöyle koyalım. Bir tane böyle koyalım. Bir tane şöyle koyalım arkadaşlar. Dur bir tane daha bir tık ileri koysak şöyle daha güzel olur. Aynen öyle arkadaşlar. Tamamdır. Gördüğünüz gibi şimdi gideceğiz, televizyonumuzu koyacağız. Televizyonumuzu göremiyorum arkadaşlar. Heh, gördüm, tamamdır. Bunu şöyle koyalım. Evet, aynen öyle arkadaşlar. Çok güzel oldu vallahi deadpies ailesi. Kitaplığı da buraya koyuyorum. Fındık kitap okuyacak.
Aynen öyle, siz de kitap okuyun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, fındığı duydunuz, kitap okuyun siz de. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar mutfağımız ise gördüğünüz gibi nere olacak bilmiyorum ama bu ev birazcık garip bir ev arkadaşlar. O yüzden yatağımızı bir şuraya şöyle bir koyalım arkadaşlar. Tamamdır, şunu şöyle, şunu şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da böyle koyacağım. Tamamdır deadpies ailesi. Bence var ya evimiz olduğu kadar güzel oluyor arkadaşlar. Daha ne olacak ya? Şunları da şöyle koyarsak bence var ya süper olur arkadaşlar. Şöyle şunu da şöyle gidelim yanına koyalım arkadaşlar. Şunu şöyle. Tamamdır. Bunu da böyle alıyoruz. Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Buraya da bunu koyduk. Buraya bunu, buraya bunu, buraya bunu. Tamamdır arkadaşlar. Şu anda var ya evimiz süper oluyor deadpies ailesi. Evimiz mükemmel oluyor. Arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Tabii ki bu ateşimizi de nereye koyacağız derseniz gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle ortaya koyabiliriz. Yani güzel bir şekilde evimizi de ısıtır hem. Başka gördüğünüz gibi yiyeceklerimiz var. Yiyeceklerimizi de hallettik arkadaşlar artık çok şükür. Yiyecek sıkıntımız da yok. Ve tabii ki arkadaşlar şunu da şöyle koyacağım.
Tamamdır. Dur hatta bunu ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu ortaya koyacağım, tamam mı? Bunu böyle koyacağım. Bir saniye olmadı. Şöyle koyalım bakalım bunu arkadaşlar. Şöyle güzel, aynen böyle yeri güzel ya. Fena değil arkadaşlar. Şunu da gidelim şuraya koyalım. Tamamdır. Şöyle hop, tamam güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya da bir tane arkadaşlar akvaryum koyuyorum şöyle. Hop tamamdır. Ay akvaryum dedik ne koyduk arkadaşlar. Şunu şöyle bir koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Bence var ya süper oluyor ev arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi burası da böyle. Yani şimdilik böyle yapabildik.
Oğlum babacım zamanla yapabiliriz bence.
Evet zamanla var ya bu evi çok güzel yapacağız arkadaşlar. Şunu da şöyle bir yiyeyim. Oh be güzeldi valla.
Birader bana da.
Tamam tamam merak etmeyin, birazdan balık tutacağım. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma beni sağ sol çıkan iki tane süper video tıklayan arkadaşlar, onlar çok güzel videolar. Daha fazla böyle karda, dağda, ormanda bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, hayatta kalma videoları, sizler de videoyu beğenin, kanalıma da abone olun arkadaşlar. Hızlı olun vallahi deadpies ailesi. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın. Ortanda kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağda solda çıkan iki tane süper videoyu tıklayın. Bay bay deadpies ailesi. Görüşürüz.